Merhaba, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere 34. 한국어 능력 시험 yani Korece yeterlilik sınavının birinci kısmında Pyohyon kısmındaki 3 ile 5. sorunun üzerinden geçeceğiz diyelim. Videoyu üçüncü kez çekiyorum. Biraz sinirlendim. Yani sürekli zil çalıyor, sürekli video yarıda kesiliyor. Yani zaten hızlı hızlı çekmeye çalışıyorum bu videoları ki kısa olsun, hani çerezlik, ay 3 tane soru çözeyim deyip oturup kalkabilin diye. Yani uzadıkça uzuyor, kesildikçe kesiliyor. Sinirlerim tepeme çıktı, neyse. Sakince tekrar sorularımızı okuyalım. Ben üçüncü kez, sizi ilk kez. Devam. 3 ile 5. soruya bakacağız. 보기와 같이 밑줄 친 부분과 반대되는 뜻을 가진 것을 고르십시오. 각 3점. Şimdi arkadaşlar örnekle birlikte altı çizili olarak verilen ifadenin zıt anlamlısını seçin diyor burada. Hepsi 3 puanmış. 이거 어려워요, 아니요, nokta nokta. 어려워요 ne? Zor demek. Burada sizin zorun zıt anlamlısı ne? Kolay. O zaman ne yapacaksınız? 쉽다 ile ilgili bir şey seçeceksiniz. Yani bakalım. Şıklara 쉬워요. Bitti. 여기에서 우체국이 가깝습니까? Ne nokta nokta 않습니까? Şimdi arkadaşlar buradan postane yakın mıdır diyor. Şimdi yakının zıt anlamlısı ne? Uzak. O zaman şıklarda sizin uzağı aramanız gerekiyor. Bilmiyorsanız da geniş, küçük, çok, tan hareketle moldanın uzak olduğunu keşfetmeniz gerekir. Ama direkt biliyorsanız işaretleyin. Direkt bilmiyorsanız diğer şıklardan bulun. Sonra şu G'ler de zaten G Anta'nın G'si. Bunu da fark etmişsinizdir. Devam edelim. Çevirelim bir dakika. Evet, uzak değil. 오전에 출발할 거예요. 아니요, nokta noktaya 갈 거예요. Yani diyor ki öğleden önce hareket edecek mi? 출발하다 hareket etmek diye düşünebilirsiniz. Örneğin uçağın, trenin hareket etmesi gibi. Burada arkadaşlar 오전'un zıt anlamlısı olarak öğretebildiği, yani size öğrettiğim tek şey 오후. O zaman şıklarda 오후'ya bakacaksınız. 주말 hafta sonu, 아침 sabah, 다음 sonra, 오후 ne? Öğleden sonra olarak kullandığımız bir ifade. O zaman bunu seçeceksiniz. 이거 선물 받은 거예요. 아니요, 선생님께 nokta nokta 거예요. Şimdi arkadaşlar burada 받다 almak demek. O zaman ne yapacaksınız? Vermekle ilgili bir şey seçeceksiniz. 팔 değil, ol değil, pillil değil. Şu L'ler, sondaki L'ler size hani sıfatlaştırmayı öğrettim ya, sıfat hangi derste o ya?
Sıfatlaştırma diye başlık attığım ders. İşte sıfat fiil eklerinin olduğu ders. O derste öğretmiştim. Bu L'ler o L'ler zaten. Ama şurada bakın şuda fiilinin 높임말이 들이다 verilmiş. Yani cevap bu. Tamam mı? 받다'nın zıttı 주다, 높임말이 들이다. Burada hani emin olamadınız diyelim. Bir de şıklarda 주다'yı da verseler yandınız. Bakın vermiyorlardı da bence. Hadi verdi diyelim, neyi seçeceksiniz? 선생님 G. Hadi 선생님'den de anlamadınız. Şuradaki G'den anlayın bari 높임말 olacağını. O zaman ne yapacaksınız? Direkt 들이다'yı işaretleyeceksiniz. Umarım sizin için anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.